Bugün Danıel Defoe'nun Robınson Crusoe kitabını değerlendireceğiz. Uzun bir süre elimde kaldı. Başka işlerden ötürü maalesef biraz geç bitirebildim. Yalnız sindire sindire okudum diyebilirim. Gayet keyifli ve güzel geçti. Bir genç adamın bir adada yalnızken ve çaresizken, elinde hiçbir şey yokken nasıl yaşamla mücadele ettiğini, nasıl yaşayabildiğini, daha sonra nasıl dost edinebildiğini, nasıl insan yetiştirebildiğini gördüğümüz bir kitap. Uzun bir süre, yaklaşık 28 yıl boyunca bir adada kalıyor. Hakikaten keyifle okudum. Yazarın dili müthiş akıcı bir dil. Tabii Defoe ile ilgili ciddi spekülasyonlar da var. Tabii şöyle değerlendirebiliriz. Defoe'nun aslında ekonomik kaygılardan dolayı bu kitabı yazdığı, daha sonra bunun içerisinde İngilizleri övdüğü, biliyorsunuz ki İngiliz edebiyatına ait 1800'lerde yazılmış bir kitap. İngilizleri övdüğü, diğer toplumları ise aşağıladığına dair söylemler var bu yönde. Çünkü elinde bulundurduğu, daha sonra eğittiği Cuma adında bir karakter var. Cuma oranın yerlilerinden birisi ve onu belli bir eğitim sürecinden geçiriyor. Daha sonra orada kitapta üstünde durabileceğimiz noktalardan bir tanesi de adaya yerleşmeden önce, adaya gitmeden, adaya düşmeden önce Robinson dinlerle ilgisi çok yoğun olmayan, biraz daha mesafeli duran birisiydi. Ama adada elindeki imkanlar dahilinde batık gemiden çıkarttığı incilerin de etkisinden mi ya da çaresiz olduğundan dolayı mı, başka bir alternatifi olmadığından dolayı mı bir tanrı arayışı, dine yaklaşma, dini benimseme durumu gelişmiş durumda. Ya da burada şunu da diyebilir miyiz? Yani insan çaresizken de bulduğu bir şey midir din? Ya da başka alternatifi olmadığı için mi yazar, karakter orada dine sarılıyor? Ya da şunu da diyebilir miyiz? Gerçekten insan şey bir varlıktır. İnsan çok ve çok yalnız, çaresiz ve zor durumdayken başa çıkamama durumuyla karşı karşıya kaldığında dine mi ihtiyaç duyuyor? Orada da başka bir soru işareti var. Yalnız yazar burada gittikçe Hristiyanlaşan bir kişiliğe bürünüyor ve bunu yanındaki arkadaşına Cuma'ya da ciddi bir şekilde empoze ediyor. Daha sonra çalışmalar sonucunda, mücadele sonucunda tekrar karaya çıkma durumu oluşuyor. Gerçek yaşamla tekrar tanışma fırsatı buluyor. Tabii hayat değişmiş, birçok akrabası ölmüş, yaşam değişmiş. 30 yıl yani dile kolay bir yaşanmışlıktan sonra şehre dönüyor. Emanet bıraktığı paraları bir kısmen harcanmış, kısmen batmış. Devlet onun sağ ve ölü olduğuyla ilgili ciddi bir emare bulamadığı için bazı mallarına kayyum atanıyor. Velhasıl durumu kabataslak bu şekilde. Gayet keyifli ve güzel okuduğum bir kitap. Ben Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından okudum. Şöyle size göstereyim. Zevkle okuyabileceğiniz bir kitap. Birçok tekrar da var, yani bunu da göz ardı edemeyiz. Onlar daha az olsaydı bence daha iyi de olabilirdi. Genel olarak değerlendirirsek iyi ki Daniel Defoe ekonomik sorunlar falan yaşamış ve bu kitabı yazmış diyebiliriz. Birçok eleştirmenin de eleştiri konusu haline de gelmiş Daniel Defoe. Kendisinin yaşamı da ilginç ve trajik. Sizi daha fazla spoiler vermeden ve daha fazla kitabı anlatmadan merakla ve keyifle okuyabileceğiniz bir kitaptır diyebilirim. Kalın sağlıcakla.